Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Nasıl ölmedi lan? Çekti ya.
Geçmiş olsun.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Spike A'da düştü.
Ha?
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 Oğlum klip al, klip. Klip alın lan şuraya.
Reyna sürekli peşimdeymiş gibi hissediyorum.
Geldi. İkisi de burada.
İkisi de burada diyor da.
Atlamadı daha oğlum.
Oha. Aldık lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hepsi geliyor, köpek gibi geliyor.
Gençleştim resmen.
Göstermeyecekler ki. Orada orada, net orada.
Yakala.
Ayakta kalan son. Bir inç.
İyi denemeydi.
Baitleyerek bile vuramadım.
Kaçınılmaz. Ultim hazır.
Ne oynayacağımı da karıştı dersen birader.
Üçü yerde.
Karıştı yanında. Neyse.
Bir düşman kaldı.
Oğlum çok iyisin lan. Ha, köşede. Oğlum sen nesin lan?
Dernier joueur en vie.
Ay. Helal lan.
O neymiş ya? Bir klibi hak etti burası ya.
Orada var bir vardı. Sol boş, sağ boş. Yeşil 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 ısırdım.
Spike A'da düştü.
Kanka yalan ya.
Lan niye kırmadı ya?
Kalan son oyuncu.
Ben pazar yok da rahat yat buraya bak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Bunu klip aldık mı ya?
Aldık
Ben alamadım. Baktım.
Yayındayım oğlum zaten, rahat ol.
Orada kal. İşi bitti.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Spike yerinde.
Aldın aldın.
Tek tabanca.
Bu adam clutch verir mi? Bu adam verir mi?
Değil mi?
Üst geldi. Kör yiyelim.
Smoke içi 52. Atladı biri smoke'tan.
Temizlendi. Ultim hazır.
50 Sage. 2 tane de yiyor şaka.
Bu üç.
Sage yap.
Bir düşman kaldı.
Aynı şey.
Bravo sana.
Bu kadar. Al klip.
Sana helal.
12'den.
Bir tane daha gelecek.
Tam isabet.
Buydu.
Cypher 61 yedi.
3
Bir düşman kaldı.
61 side'da.
İleriyi tarıyorum.
Oy!
Ne diyor?
Bir dakika, ele al 10K. Zeynep, 10K'mı ver. 10K'mı ver Zeynep.